Merhaba arkadaşlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde e, Revolve komutunuyla ilgili bir örnek yapacağız. Revolve komutunu bir önceki dersimizde işlemiştik aslında. Bu dersimizde bununla ilgili bir örnek yapalım. <clears throat> Yapmak istediğim örnek e, şöyle bir kadeh. E, gördüğünüz gibi Revolve'a gayet uygun bir obje. Yani üç yüz altmış derece simetrik, kesitini çizerek direkt bir eksen etrafında döndürdüğümüzde ortaya çıkacak bir obje. Bu resmi indirme, e, indirmek için, bulmak için e, Google'a şarap kadehi kesiti falan ya da wine e, glass e, cross section veya blueprint yazabilirsiniz ama ben yükleyeceğim şu an e, bulunduğunuz siteye, Udemy'ye. Bu dersin e, yanı altındaki linkten de indirebilirsiniz. Peki. Hemen işimize başlayalım. Öncelikle AutoCAD'de bir resmi çağırmak için, bu resimden referans alacağız çünkü arkadaşlar, bu gördüğünüz resimden. Dolayısıyla bu resmi çağırmak için e, external reference dediğimiz bir şey kullanacağız. Yani dışarıdan bu resmi AutoCAD'e referanslayacağız. Öncelikle front görünüşe geçiyorum. Ve buradan parallel'ı aktif hale getiriyorum. Daha önce yaptığımız gibi çizim, kesit çizmek için paralele geçmemiz daha mantıklı olacaktır. Ee, e, bakın burada Insert adında bir tab buluyorum. Yani sekme buluyorum. Ve bu sekmenin içinde Attach diye bir komut var gördüğünüz gibi. Ataçlama. Hemen dosyamızı bulalım. Siz e, indirdiğinizde nereye indirirseniz tabii şimdi oraya açmanız gerekiyor. Ben kaydettiğim yeri buluyorum. Masa üstüne indirin isterseniz kolay olsun. Masa üstünden açabilirsiniz böylece. Çift tıkladım resme ve resmimi çağırıyorum. Size yapıştırırken, yani resmi çağırırken ölçeklemeyi ve e, yapıştırma noktanızı belirlemek istiyor musunuz diye soracak. Ben scale'ı değiştirmek istemiyorum şimdilik, objenin scale'ını. Dolayısıyla specify on screen'i kaldırdım. bir olarak girdim bu aşağıya. Angle'ını, yani açısını da değiştirmek istemiyorum. Dolayısıyla buraya da sıfır girdim. Insertion point'ini de hatta değiştirmek istemiyorum. E, sıfır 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 yani tam orijine yapıştırmak istiyorum. Dolayısıyla OK dedim ve resmi yapıştırdı. Resmi göremiyoruz çünkü muhtemelen küçük biraz. Ee, eğer zoom extents yaparsak, yani mouse'un topuna çift tıklarsak, evet, gördüğünüz gibi resme zoom yapacaktır. Fakat tabii burada akıllı davranmamız gerekiyor. Bakın şöyle bir şey yapalım. D I enter diyorum ölçme komutuna girmek için. Bu kadehin e, baştan aşağı boyutunu e, hemen okuyorum. Şu an bakın sıfır nokta beş milim. Tabii ki bu kadar küçük bir e, kadeh olamaz. Dolayısıyla hemen Google'da arayalım. Wine Glass Dimensions diye hemen e, bir sonuç alacağız muhakkak.
Dimensions diyorum. Bakın ara, hemen ara, e, Google'da gelen sonuç ekranını size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hemen e, cevapları aldım. Be, e, belli şeyler var. E, resimler. Herhangi birine burada şey yapabiliriz, güvenebiliriz. Çok önemli değil hangisi oldu. E, mesela bakın şurası yüz elli beş milim olarak, yani on beş santim yaklaşık olarak belirlenmiş. Çok da hani birebir olması şart değil ama yani yaklaşık değer olarak tutturursak daha rahat edeceğiz. sıfır nokta beş milimi yüz elli beş milime çıkarmak için burayı üç yüz ile çarpmamız lazım. S C Enter diyorum objeyi seçerek, yani scale diyorum. sıfır virgül sıfırı base point olarak kabul ediyorum. Ve üç yüz enter diyorum. üç yüz katına çıkardım. Bakın şimdi geri geldiğimde ve D I enter diyerek kadehin boyunu ölçtüğümde evet yaklaşık olarak on yedi santim. Biraz fazla büyütmüşüz ama hiç önemli değil. Yani çok e, yaklaşık bir değer arıyorum şu an aslında. E, biraz küçültebilirim istersem ama küçültmeyeceğim. Peki yerleşimimizi yaptıktan sonra gridleri kapıyorum daha rahat görebilmek adına. Ve kadehin etrafından bir kesit gibi geçiyorum. Geçmek için şuradan e, spline seçeneğini seçtim. Ve bakın buradan başlayarak şuraya bir kez tıklıyorum. Olabildiğince az noktada geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, ne kadar fazla nokta kullanırsanız o kadar editlemesi zor olacaktır sonradan. Düzenlemesi zor olacaktır. Şu an bu arada tam nerelere tıkladığımı göremiyor olabilirsiniz. Önemli değil. Kendiniz e, zaten bulun nerelere tıklamanız gerektiğini. E, ve onun sonucunu ortaya çıkarın. Bir deneme yanılma yapacağız. Şimdi ben size sonucu gösterdiğimde aslında daha iyi anlayacaksınız ne olduğunu. Enter dedim. Bakın şurada şöyle bir çizgim var şu an gördüğünüz gibi. Tamam. Peki e, bu arkadaki objeyi bir gizleyeyim daha rahat bakabilmek adına. Hemen Layer Properties'i açıyorum. Ve yeni bir katman oluşturuyorum. Katmanın adını referans resim koyuyorum. Ve bu arkadaki resmi seçerek Home sekmesinden referans resim katmanına bu resmi atıyorum. Sonra isterseniz arkadaki resmi kolaylıkla gizleyebilirsiniz. Bakın çizdiğim kesit bu. Tam olarak uymuyor tabii ki. Biraz düzeltmeler yapmam gerekiyor. Mesela özellikle şurayı bir kere kesinlikle düzeltmem lazım. Çift tıklıyorum üzerine. Bakın burada e, farklı seçenekleriniz var. Close, Join, Fit Data gibi, Edit Vertex gibi. Vertex'leri istediğiniz gibi seçip editleyebiliyorsunuz. Polyline'e çevirebiliyorsunuz. Veya noktaların üzerine bakın tıklarsanız ya da biraz durursanız buradan e, Add Fit Point diyerek yeni bir nokta ekleyebiliyorum bakın. Şuraya yeni bir nokta ekleyebiliyorum. Daha düz bir hale getirebiliyorum gördüğünüz gibi çizimimi. E, gerektiği birçok yere ekleyebilirim. Bu arada bu noktaları hareket ettirirken size tavsiyem muhakkak O snap'i kapatın. Yani F üçtür bunun kısa yolu. F üçü kapatın ki yanlışlıkla objenizin üzerindeki midpointlere falan e, gitmeyin. Bu çok önemlidir aslında arkadaşlar. Buna dikkat edin.
Control Vertices açarsanız bakın e, kontrol noktayla da editleme yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Kontrol noktalarının kuralları biraz daha bellidir. O yüzden daha editleme daha rahattır. Yani şu noktaları mesela aynı hizaya koyarsanız eğer e, da, düz bir çizgi elde edersiniz falan. Bunun gibi belli başlı kuralları vardır. <clears throat> e, dediğim gibi iki boyutlu derslerini izlerseniz bunlar çok daha ayrıntılı bir şekilde orada an, anlatılıyor. O zaman daha rahat e, uydurabilirsiniz bu çizgiyi, e, arkadaki resmi. Mesela bakın burayı muhakkak düz bir çizgi halinde bitirmek istiyorum. Hemen size bir örnek göstereyim bunun, bunun için. E, F üçe bastım ve geçici olarak şuradaki e, OSnap'i yakaladım. Ve bir işim bittiğinde tekrar F üçe bastım ve kapattım. Hatta e, şimdilik OSnap açık kalsın. Çünkü bunun hizasına hep koyacağım noktaları bakın. Bir tane düz çizgi çizdim ve bakın bu kontrol noktalarını hep o çizginin hizasına koyuyorum gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Bakın bir yerden sonra düzeliyor artık nokta tamamen. Bu da o hizada zaten. Şöyle bunu da sola doğru ne kadar yaklaştırırsam burası da o kadar sivri olacaktır. Yani kontrol noktalarının kuralları biraz daha bellidir ve e, kontrol etmesi daha rahattır. Rhino derslerini de izleyebilirsiniz bakın bunun için. Çünkü Rhino'da da çok benzer bir mantık vardır. Hatta Rhino zaten aslında şu gösterdiğim kontrol noktası editleme olayını utilize etmenizle kullanacağınız bir program tamamen ve çok da keyifli bir programdır. Tavsiye ederim. Ee, yine şurada da bakın bir tane düz bir çizgi oluşturuyorum ve buradaki noktaları da o çizgiye uyduruyorum. Şu noktayı aldım, bu hizaya koydum. Şu noktayı aldım, bu hizaya koydum. Ve şu noktayı aldım, bu hizaya koydum. Biraz daha yukarı doğru hiza aldım. E, dikkat edin bu arada, tabii yine garip yerler yakalayabiliriz. Çünkü OSnap'imiz e, açık. OSnap'te <clears throat> her zaman gidip bir midpoint falan yakalayabilir. Ona lütfen dikkat edin. Özen gösterin. Evet. E, bu şekilde uydurabilirsiniz e, çizimi. Arkadaki planı bir açalım tabii layer'ımızı kontrol etmek için. Bakın gördüğünüz gibi çok daha çizgi şu an oradaki kesite uyuyor. Tabii içinden şöyle dolaşıp bakın buraya da kapatmamız gerekiyor. Hemen ayrı bir çizgiyle tekrar bir spline alıyorum bakın. Ortadan başlayarak şu iç kısımdaki kalınlığı da çiziyorum. Bunu bakın çizebileceğiniz gibi farklı bir yöntem daha göstereyim size. Yine gizleyelim arka planı. Bakın şu şekilde çizebileceğim gibi. Fakat bunu çizdiğimde gördüğünüz gibi kalınlık hiçbir zaman tam olarak doğru oturmayacaktır. Dolayısıyla offset komutunu da burada kullanabilirsiniz. O enter dedim. Şöyle iki milimlik yaklaşık ya da bir milimlik belki. bir milimlik bir offset veriyorum. Ve bakın bardağı içeri offsetliyorum. Şimdi tabii ki şöyle bir şey diyeceksiniz ve haklısınız. Bütün kısmı offsetledi ve bu bizim için iyi bir şey değil. Doğru. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz bakın her zaman. Şuraya bir tane line atın mesela. Ve trim komutuna girerek bu kısmını trimleyin. Dolayısıyla belli bir yerde o çizgi bitsin.
Gördüğünüz gibi bu rahatlıkla sonradan e, bunu düzeltebiliriz. Bu arada biraz fazla kontrol noktam var. Dolayısıyla düzeltme e, şeyine gitmeyeceğim. Daha farklı bir şey yapacağım. Biraz daha erken keseyim bunu. Şurada o snap'lerden bakın nearest'ı aktif hale getiriyorum. Ve geldim çizginin üzerine. Sağa doğru bir çizgi çekiyorum. T R enter enter dedikten sonra şurayı trimliyorum. Ve bakın bu çizdiğim, sonradan çizdiğim çizgiyi fillet komutuyla şu ikisi arasında bir fillet atıyorum. Evet, çizgimizi çizerek gördüğünüz gibi buradaki e, tabanı da kapatabiliriz. Bu bir çizgi olmak zorunda da değil aslında. Mesela şu ikisini bir silelim. Farklı bir şey yapalım. Mesela yay çizelim bakın oraya. A enter diyorum. Yay, arc'ın kısa yolu. E, A enter'dır. Şöyle bir yay çizersem mesela daha da doğru bir e, aslında durum olacaktır. Fakat şuradaki birleşme yerine yine fillet atmanız gerekiyor. Yani yay çiziyoruz diye e, şey yapmayın. E, aldanmayın. Hemen şuraya yine bir fillet atın. O geçişi smooth hale getirin. Yani pürüzsüz hale getirin. E, şuradaki offset'in kalan şeyini de siliyorum. Bir de line'la bakın tam ortadan geçen bir line çizeyim. Ki şu fazlalığı trimleyeyim. Son bir şey daha söyleyeceğim. Şuradaki e, tabii çizimi de tam yarısı buraya gelecek şekilde editlemeniz aslında daha doğru olur. E, dolayısıyla e, size tavsiyem ya bu yayı <clears throat> belli ölçülü bir şekilde çizin. Yani şöyle tam yarısı buraya gelecek şekilde. Yani fillet'ten önce tabii bunu yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla şuradaki ara fillet'ı silebilirim. Bu ucu şuraya birleştirebilirim. Burası tam buraya dik gelecek şekilde ayarladıktan sonra filletleyebilirim. Ee, şurayla şuranın arasına. Biraz e, tabii iç, iç, içe dışa bükme, büküm oldu. Bir Ctrl Z diyelim. Biraz daha düzeltelim oraya. Bir daha Ctrl Z diyorum. Fillet'ı geri aldım yani. Ve şöyle biraz daha orayı e, daha smooth hale getirmeye çalışıyorum. Evet, şimdi fillet dersek şurayı ve şurayı fillet'la daha yumuşak hale de gelecektir. Son olarak bu ucu kapamak için yine line'la burayı kapatıp iki tane fillet atabiliriz. Veya e, bakın modify'in içinde yeni gelen komutlardan biri aslında. E, Blend Curves diye bir komutumuz geldi. Bunu da uygulayabilirsiniz. Blend Curves dediğimde şu çizgiye ve şu çizgiye tıklayın. Bakın direkt arasını e, kapatacaktır. Bu da yine Rhino'dan gelen bir komut ve çok da başarılı bir komut. E, direkt böyle smooth kapamalar yapmak için çok seviyorum bu komutu. Peki özetle bu bütün bu objeleri J Enter diyerek joinleyelim, birleştirelim. Bakın sonunda ortaya çıkan e, eğim, e, pardon, curve yani çizgi böyle bir çizgi. E, bu arada yaptıklarımı birebir yapmak zorunda değilsiniz. Burada bu şekli sembolize eden herhangi bir e, line da çizebilirsiniz. Spline da çizebilirsiniz. Sonuçta Extrude'un altından Revolve komutuna girelim. Revolve komutuna girdikten sonra şuradan şuraya doğru bir çizgi çekelim ve e, direkt Enter'a basalım. Bakın gördüğünüz gibi kadehimiz hazırdır kullanıma. Şuradan sağ klik perspektif diyorum. Perspektif görünüşüne geçmek için.
Evet. Buna da bir cam malzemesi vererek mesela güzel bir render alabiliriz. Render'ı tabii henüz geçmiyorum. Daha dersin sonlarına doğru geçeceğim. Ama gördüğünüz gibi Revolve ile ilgili güzel bir örnek görmüş olduk. Peki dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.